Anlamadım. Şakası bir yana. Oğlum Ahmet abinin kanalını niye kapattılar ya Türkiye'de? Sebep ne yani, niye? Ya bir de ben şeyi de anlamadım bu arada. Buna sevinen bir tayfanın da ben kafasını gerçekten yani şey yapayım abi, bu böyle böyle başlıyor biliyorsunuz. Buna niye şey yapıyorsunuz ya? Hayır, bir insanı sevmeseniz bile ortada bir yanlış bir şey varsa, hukuksuz bir şey varsa böyle bir şey olmaması gerekiyor ya. Ben bir baktım millet yorumlarda falan sevinmiş amına koyayım. Yani bu böyle bir şey değil ki. Yarın onunla başlar, oraya gelir, buraya gelir. Sonra herkese başlarlar. Böyle oluyor zaten. Vallahi birbirimize köstek olmamamız lazım bazı konularda ya. Adamın kanalı kapatılmış ve dur bir dakika, onu bir açayım mı harbi? Dur. Türkçe mealini açalım onun bir. Abi inşallah açılır. Ben şeyini anlayamadım yani. YouTube başından beri açılıyor. Burada şey diyor. Ee, ne diyordu lan burada chat? Türkçesi neydi bunun? Bilmiyoruz ki amına koyayım niye kapanmış. Aynen, devlet kapatmış gibisinden hükümet bir şey de diyor, diyordu ya. Sera Kınık olayında dört. Abi umar yani ondan o değildir yani ya, o kadar değildir diyeceğim de yani o da oluyor galiba. Bu gol onun da kapanmıştı bir ara. Aynı sebepten mi kapanmıştı gol onun da? Bu gerekçeden mi kapanmıştı? Garip. Harbi garip. Vallahi garip. Gerekçesi nedir? Durup dururken neden erişim engeli gelir yazmış. Merhaba, JAHREİN YouTube kanalı Türkiye'de erişim engeli bir devlet kurumuna yasal şikayet üzerine geldi. Resmi bir gerekçe açıklanmadı ancak geçmişteki tartışma ifadeleri ee, söylenen neden olacağı düşünebilir. Bu sadece spekülasyon, Türkiye'nin içerik düzenleme geçmiş. Ne diyor abi? Anlamıyoruz ki amına koyayım ya. Vallahi anlamıyoruz ki ya. Giriş ya- yani. Vallahi yani dediğim gibi arkadaşlar böyle böyle yani bu kapatmalar, şey yapmalar falan gerçekten mantıksız baba. Vallahi yani insanlarımızı bir şeylerde bilinçlendirmemiz, şey yapmamız gereken yani çözüm kapatmak bir yerleri olmaması lazım, anladınız mı yani? Buna destek çıkan insanlarda da problem olduğunu düşünüyorum ben. Yani özgürlükçüden yanayız hepimiz ama bir şeyleri kapatmak bir çözüm değil abicim. Oradaki yani bir şeyleri düzeltmek önemli olan, anladınız mı? Yoksa her yer kapatalım. Her yer kötü o zaman o mantığa. Yani dışarısı da kötü o zaman o mantığa. Dışarıda mı çıkmayacağız?
Böyle bir sistem, böyle bir mantık yok. Vallahi bana sinir bozucu gelmeye başladı. Yani sosyal medyanın geldiği hal şu an bildiğiniz insanların televizyondan o işte bip olaylarından, işte ondan sonra hiçbir şey yapılmamasından, özgürlükçü olmamasından dolayı herkes böyle bir uzaklaşmıştı televizyondan. Şu an aynı sistem buraya da geliyor. Ya buranın sonu bu gibi duruyor. Çünkü millet haklıya haklı demediği için, orada bir problem olduğu zaman sevmediği insan olduğu zaman direkt olarak eleştirdiği için burada problemler çıkıyor abi. İşte bunu söylüyoruz yani insanlar anlamıyor. Vallahi bunun sonu çok farklı yerlere gidiyor hocam. Vallahi. Dur abi bizim kanalda gidecek. Yani arkadaşlar gitmeyece, ben şimdi size gitmeyecek diyemem. Ya baksanıza bir argüman bir şey olmadan kanal kapatıldı yani direkt. Ne diyebilirim? Sevmedikleri için doğruymuş gibi daha. Ya işte. Neyse arkadaşlar. Yani inşallah açılır ama harbi orada koskoca bir emek var. Kaç yıldır kanal yani. Bu ne?